Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle Sony Xperia Z beş Premium'a gerçek kullanım video testi yapacağız. Bunu biliyorsunuz daha evvel telefonlara yapmıştık. İşte L G G dörde, L G V ona, Galaxy Note beşe, hatta Galaxy Note beşte, Galaxy S yedi Edge'de de bu testi yapmıştık. Şimdi sırada Sony Xperia Z beş Premium var. Bakalım Sony Xperia Z beş Premium e, pil tarafında, özellikle video oynatım tarafında nasıl bir performans ortaya koyacak çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz telefonun dünyada ilk defa bir akıllı telefonda e, dört K ekran kullanılıyor. Bu telefonda dört K ekran var. Birçok insanın evinde olmayan bir e, ekran çözünürlüğü bu. Artık cep telefonlarımıza girdi. Bakalım dört K ekran çözünürlüğü telefonun video oynatma performansına nasıl bir katkısı var? Peki bu testi nasıl yapacağız? Hemen bilmeyenler için anlatayım. E, bu telefona bir dört K video atacağız. Daha sonra da defalarca bu e, testi tekrar ederek, yani bu videoyu oynatarak pilin yüzde kaç azaldığını sizlere göstereceğiz. dört K ekranlarda dört K video oynatmasının gerçekten büyük bir keyif olacağına inanıyorum ve düşünüyorum. E, bakalım nasıl bir performans ortaya koyacaklar. dört K video seçmemin de en büyük sebebi dört K videoların sadece ekrana değil, e, yonga setine de çok ciddi oranda güç ihtiyacı olmaları. Bu dosya boyutundan dolayı, bu dosya şeklinden dolayı açıkçası bunu tercih ediyorum. E, şartlar aynı olacağı için, yani uçak modunda ve tam ekran parlaklığında güç tasarruf modları kapalı. Bakalım Sony Xperia Z beş Premium nasıl bir performans ortaya koyacak? Arkadaşlar şimdi testimize başlıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi telefonun parlaklığı sonda, uçak modu açık, yüzde doksan yedi şarjımız var. Saat on on dokuz. Dilerseniz videomuza başlayalım. Hatta şöyle son uygulamaları da kapatalım. Değil mi? Orada da bir değişiklik olmasın, her zaman yaptığımız şeyi yapalım. Evet. dört K videomuz başladı arkadaşlar.
Remember, you're gonna tension the chain by letting
Sesini kısalım dilerseniz. Evet, şu an dört K videomuz başladı. Ee, ekran tarafında evet, e, yani güzel bir ekran var. dört K çözünürlüğünde bir ekran. Bakalım bize nasıl bir pil gücü sunacak. Saat on yirmi itibariyle yüzde doksan yedi şarjı var. Birinci döngümüz başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda saatlerimiz hemen şöyle göstereyim. Hatta şunu durdurayım isterseniz. Şöyle göstereyim ben, daha güzel olacak. on kırk beş arkadaşlar ve yüzde seksen altı şarjımız kalmış arkadaşlar. Yani yirmi beş dakikada yüzde on bir gibi bir şarj harcaması var. Dilerseniz biraz daha teste devam edelim. Yani ilk döngünün sonunda arkadaşlar saatimiz on kırk beş itibariyle yüzde seksen altı şarj var. Testimize tekrar arkadaşlar şuradan Başlayalım. İkinci döngü başladı. Arkadaşlar şu an ikinci döngünün sonunda saatlerimiz on bir on bir ve yüzde yetmiş beş şarjı var. Ee, Xperia Z beş Premium'un. Yani burada testimiz tabi devam ediyor fakat ben şunu çok rahat söyleyebilirim. Daha önce yapmış olduğumuz tabii ki testlere istinaden söylüyorum bunu. Ee, gerçekten burada yani Xperia Z beş Premium e, bana sorarsanız çok iyi bir pil gücü sunmuyor bu testte ama dediğim gibi testimize devam edelim. Diğer ürünlerle de diğer rakiplerle de bunu karşılaş-, karşılaştıracağız testin sonunda. Şimdi üçüncü döngüye tekrar başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an saatlerimiz on bir otuz yedi ve e, telefonun yüzde altmış üç şarjı kaldı. Yani üçüncü döngünün sonunda e, neredeyse yarı yarıya bir şarj azalması var. Ben dördüncü döngünün sonunda yüzde elli şarjının azalacağını düşünüyorum telefonun. Hafif bir ısınma var ama çok önemli değil. Yani normal bir ısınma bu. Çok ciddiye alınacak bir ısınma değil arkadaşlar. Ben şimdi dördüncü döngüye başlayayım. Bakalım dördüncü döngünün sonunda bizi ne bekleyecek? Testimize devam edelim. Arkadaşlar şu an saatlerimiz on iki sıfır üç. Hemen şöyle yapayım daha rahat göreceksiniz. on iki sıfır üç ve telefonun yüzde elli bir şarjı kaldı. Ee, yani ben şu anda dediğim gibi testimize devam etmek istiyorum bu noktada. Nasıl bir performans sunacak? Bunun zaten değerlendirmesini hep birlikte yapacağız ama şu an benim gördüğüm kadarıyla sanki L G V on gibi bir şarj deneyimi sunuyor. Testimize devam edelim. Bakalım beşinci döngünün sonunda nasıl bir pil gücü bizi karşılayacak. Arkadaşlar şu an saatlerimiz on iki otuz ve telefon beşinci döngü sonunda yüzde otuz sekiz şarjı kaldı. Şimdi hemen şöyle söyleyeyim. Yani telefonun e, birinci döngüden sonra yüzde on bir şarj harcadı. E, daha sonra yüzde on bir, yüzde on iki, yüzde on iki ve yüzde on üç şarj harcadı her döngüde. Yani yirmi altı dakikalık ortalama yirmi altı yirmi yedi dakikalık bir te-, e, videoda e, telefonumuz dediğim gibi yüzde ortalama yüzde on iki civarında şarj harcıyor. Bu da, e, bizim bu döngüyü sekiz defa ortalama sekiz sefer yapabilmemize tekabül ediyor. Bunu da iki yüz yirmi dakika civarlarında yani, e, üç saat kırk dakika civarlarında bize ekran görüntüsü sağlıyor. Bu değer sizin için nasıl bilemiyorum ama, e, bunu şöyle değerlendirmem gerekiyor. Aynı testi ben Galaxy S yedi Edge ile yaptığımda on saat elli sekiz dakika, e, güç alabiliyordum, ekrandan görüntü alabiliyordum. E, yani onunla kıyasladığınızda gerçekten, e, oldukça düşük bir performans gösteriyor. E, söyleyeceğim benim bu kadar arkadaşlar. Yani benim aşağı yukarı söyleyebileceğim şu anda bu L G V on'la hemen hemen aynı, e, bize performansı sunuyor.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Xperia Z beş Premium pil tarafında benim için e, tam bir hayal kırıklığı yarattı. Daha fazla ekran gücü sunabilmesini beklerdim. Evet, dört K ekranlar çok güzel ama dört K ekranlar bizim daha az pil gücüyle karşı karşıya kalmamızı sağlıyorlarsa dört K ekranlara da karşıyım. Keşke dediğim gibi Full H D'de devam etseydi e, Sony. Evet, bu teknoloji güzel bir teknoloji ama dediğim gibi günün sonunda bizim şarjsız kalmamızı sağlayan bir teknolojiye dönüşmüş. E, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek, görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.